Ben Doktor Lütfü Hanoğlu, İstanbul Medipol Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün bahsedeceğimiz konu oldukça önemli bir mesele. Günümüzün hastalığı, çağımızın hastalığı, Alzheimer hastalığı ilişkin yeni bir gelişme söz konusu. Amerikan Gıda Dairesi ya da bilinen adıyla FDA çok yakın bir zamanda Alzheimer hastalığının tanısı için bir kandan tanı testini onayladı. Bu meselenin önemi nedir? Biraz bundan bahsetmek gerek. Şimdiye kadar klinik tanı dediğimiz bir tanı şeklinde hastalarımızı tanılarına yaklaşıyor idik. Hastanın klinik özelliklerine, işte yapılan laboratuvar testlerine bakılarak Alzheimer hastalığı olduğuna karar veriyor idik. Yaklaşık böyle bir 10 yıldır, 15 yıldır bununla beraber hastalığın biyolojik tanısı dediğimiz, beyinde bu hastalık çerçevesinde biriken bir takım biyolojik maddelerin tanıya destek olması üzerinden çalışmalar vardı zaten. Hatta ve hatta bu biyolojik tanıyı belden su alma tabir ettiğimiz beyin omurilik sıvısı bizim dediğimiz beynin içinde yüzdüğü sıvıdan tahlil ederek yapmak bugün de mümkün durumdaydı. Ama tabii kan testi bütün bunların ötesine geçip işi çok basit, çok kolay bir hale getiren bir tetkik biçimi olmuş oldu. Bunlar neden önemli? Son 1-2 yıldır Alzheimer hastalığı tedavisinde bir yenilik var. İşte aşı olarak anlatılan ama daha çok bu bizim multiple skleroz hastalarında kullandığımız monoklonal antikor dediğimiz bir takım araçlarla, damar yoluyla verilen bir takım tedavilerle beyinde Alzheimer hastalığında biriktiğini bildiğimiz amiloidin tabiri caizse sökülmesi, tedaviye bir yaklaşım yapılması mümkün hale geldi. Bu erken hastalık döneminde bir de hastalığın prodromal dönemi diyebileceğimiz hafif bilişsel bozukluk dediğimiz bizim dönemde uygulandığında hastalığın sürecinin yavaşladığının gösterildiği bir tedavi biçimi. Bu şimdiye kadar var olan klasik beyinde eksilen kimyasal maddelerin yerine konması diyebileceğimiz işte asetilkolinesterazlar, memantin gibi tedavilerin ötesinde bir tedavi biçimi. Bu yolla hakikaten hastalığın biyolojik doğasına müdahale edip süreci yavaşlatmak mümkün. Hem bunun için hem bundan sonra geliştirilebilecek bu tarzdaki mekanizmaya müdahale edecek, hastalığın seyrini yavaşlatabilecek tedaviler için son derece önemli bir gelişme. Kandan bir testle Alzheimer hastalığının biyolojik olarak tanısının konulabilir olması. Ne kadar hastayı erken tanırsak tedaviler o kadar etkili olacak gibi görünüyor. Şu andaki o bahsettiğim aşı tedavileri de öyle zaten. O yüzden ailesinde riski olan Bir biçimiyle erken dönemde bir takım şikayetleri olan insanların tanınmasını da kolaylaştırabilecek olan bir tetkik bu. Umutsuz olmamak gerek. Erken tanı dediğim gibi önemli. Giderek daha da fazla önem kazanıyor. Çünkü şimdiye kadarki tedavilerle hastalığın semptomlarını bir miktar yatıştırmak mümkün olsa da seyrine bu tarzda bir müdahalemiz çok söz konusu değildi. Kan testinin temel önemi de burada yatıyor. Biyolojik erken bir tanının söz konusu olması. Günlük hayatımızın düzenlenmesi bile bu tür hastalıkların engellenmesi, yavaşlatılması, ortaya çıkışının geciktirilmesi için son derece önemli olabiliyor. 14 tane basit bildiğim işte tansiyonun düzenlenmesi, şekerin düzenlenmesi, fiziksel aktivitenin arttırılması, beslenmenin ayarlanması, uykuların düzenlenmesi, işte alkol, sigara gibi maddelerin ortadan kaldırılması gibi basit, iyi bildiğimiz ama zor uyguladığımız yöntemler bunlar. Bu sağlıklı bir yaşam her şeyin temelinde yatıyor.